Defterdarlar gözetimindeki kalem yapısı 16. yüzyılın ilk yarısında, yüzyıl sonları ve 17. yüzyılda değişikliklere uğradı. Bunları kroniklerde ve özet belgelerde değil, arşiv belgelerinde görürüz. Bütün belgelerin en önemlisi aylık maaş defterleridir. Bunlarda defterdarlıktaki ketip ve şakirtlerin isimleri vardır. 1530 listelerinde aşağı yukarı eşit sayıda ketip ve şakirt vardır. 17. yüzyılda ketip rütbesi kalemlerin reislerine, hacegana mahsusken halifeler kalemlerin ikinci derecede sorumluları şakirt olarak kayıtlıdır. 16. yüzyıla ait az sayıdaki maaş defterleri varken 17. yüzyılda çok fazla defterle karşılaşırız. Defterlerdeki kalem reisleri yüksek dereceler giderek maaş defterlerinden çıktılar. Zira bunlara zeamet ve tımar veriliyordu. Böylece <clears throat> merkezdeki maliye görevlilerinin hiç görev yapmadıkları eserlerde tımar ve zeamet sahibi olmaları, yani temelde fiilen askeri savaşçı bir unsur olmayan kişilerin tımar düzenindeki etkilerinin artması söz konusudur. Merkezde maliye teşkilatının yapısı açısından üzerinde durulması gereken bazı hususlar ana hatlarıyla şöyle özetlenebilir. Cizye toplama için emin ve ketip tayin edilenlerin çoğunluğu kapıkulu ocağı mensubuydu. 16. yüzyıl sonunda Sivas Almanlarında altı bölük halkının yaşlılarının mülazım olarak kaydı ve seferde bir yıl hizmet sonrası vergi toplama <clears throat> görevi alması adet haline geldi. Bu görevlendirmelere hizmet denirdi. 17. yüzyıl başında cizye toplama işi altı bölük halkının tekeline girdi ama 1630'dan sonra cizye toplama, emin ve ketip kullanımı azalınca kapıkulu sipahilerin etkisi de azaldı. Yüzyıl sonlarında cizye sıklıkla iltizama verilir oldu. Aynı süreçte avarız toplamada tedricen kapıkulu sipahilerin bir yan işi haline geldi. 1630'larda cizye toplama işinin etkileri azalan kapıkulu sipahileri bu defa avarız toplamaya odaklandılar. Ancak 1650'lerden sonra avarız toplama daha çok saray ve hükümet mensuplarıyla ekabirin kapı halklarına verilir oldu. 1650'lere gelindiğinde bazı alanların avarızlarıyla tersane, saray mutfağı ve benzeri yerleri desteklemek için ocaklık tahsis edilmiştir. İltizam sisteminin yaygınlaşması. İltizam sistemi öteden beri uygulanmakla birlikte devletin ve maliyenin geliştirmesine paralel olarak daha da yaygınlaştı. Mukataların işletilmesinde devlet görevlileri, eminler görevlendirildiği gibi tahvil denilen bir sözleşmeyle mukatalar açık arttırma usulüyle özel şahıslara satılabiliyordu. Burada mukataya konu vergilerin toplanma hakkının belirli bir süre, 3 yıl için ve belirli şartlarla satışı söz konusudur. İltizam uygulaması pek çok Osmanlı ıslahat yazarı ve tarihçisi tarafından bir çöküş belirtisi olarak sayılmakla birlikte Uygulamanın hazinenin ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla yaygınlaştırıldığı kabul edilmektedir. Bu sistemde temel şikayet konuları arasında merkezi kontrolün olmayışı, halkın ağır vergi altında ezilmesi, kanun dışı vergi alınması gösterilir. Gerçek durumun ne olduğunu anlamak ancak iltizamın eyaletler düzeyinde uygulanmasının sistematik olarak incelenmesiyle mümkündür. Ama merkezi mali örgütü hakkında bir incelemeye 1560-1660 arasında merkezi denetimin etkili olduğu, buna karşılık rüşvetin az olduğu yönünde kanıtlar ortaya koymuştur. <laughs> Mukatalar iltizama verilebilir, emanetle yönetilebilir veya bir dirliğin has zeamet tımar parçası olarak tevcih edilebilirlerdi. Hükümet dışındaki vakıflar ile has ve zeamet sahipleri de gelirlerini iltizama verebilirlerdi. Osmanlı uygulamasında mültezimler hükümetin hizmetkarları olarak kabul edilir. Vergi toplama süreci tahrir defterlerine, kanunlara ve adete uygun olarak gerçekleştirildi. Sonuç olarak iltizam ve mukata kayıtları ticaret, tarım, meta üretimi, askeri finansman ve askeri üretim açısından kıymetli kaynaklardır. İlk dönemlerde şehir gelirleri sultan hası olarak emanet veya iltizamla toplanırken kır gelirleri genelde tımar olarak veriliyordu. 177 Balkan şehrinden 159'u has ve zeamet, 9'u evkaf ve 9'u da tımar. Tapu sisteminin dışındaki has olan topraklar ve hatta zamanla tapulular bile iltizama tabi olmuştur. Daha tipik olarak iltizam verilen gelirler tuz, maden gibi devlete ait gelir kaynaklarıyla değirmen, <clears throat> darphane, boyahane ve benzeri kuruluşlardı. İltizam usulü mukata sistemi dışındaki cizye, avarız vergilerinin toplanması için de kullanılabilirdi. Tek bir gelir kaynağı tımar statüsünden iltizama, emanete veya tekrar tımara dönüşebilirdi. Bir mukatanın işletilmesinde emanet ve iltizam usulleri değişerek kullanılabilirdi. Mültezim tek kişi olabileceği gibi bir ortaklık da olabilirdi. 17. yüzyılda gelirler sıklıkla kıbzı mal tarafından toplanırdı. Bunlar daha küçük derecede görevlilerin topladığı fonları bir araya getirirdi. Bu görev ya savaş sırasında yerinde bulunmayan eminler ya da alt iltizam sürecinin sonucu olarak ortaya çıkmıştı. 17. yüzyılda önem kazanan bir başka grupta havalegandır, toplanmış gelirleri gidecekleri yere gönderen kişiler. 15. yüzyılda iltizam kurallarını gözeten yazakçı ise bu yüzyılda rastlanmıyor. Askeriler her zaman iltizamda görevli olmuştur. Mültezimler içinde askerilerin oranı giderek artacaktır. 1575'te %36 olan bu oran 1620'lerden sonra artmıştır. Devlet maaş ödemelerini arttırmaktansa askerilere telafi sağlar. Bu şekilde artan mültezimlerin çoğu kefil göstermez. 17. yüzyılın ilk yarısında iltizam ve diğer vergi toplama görevlendirmeleri tımar sisteminin çözülmesinden kaynaklanan boşluğu doldurup askeri sınıfın sadakatini teminine yaratmıştır. Bu yüzyılın ortalarından itibaren iltizamların bir yıllığına askerlere verilmesiyle azalmaya başladı. Arttırma usulü yeniden ön plana çıkarken mültezimlikte de taşra yöneticileri ağırlık kazanmaya başladı.
12. yüzyılda devlet hazine gelirlerini mümkün olduğu ölçüde <clears throat> arttırma ilkesine fiskalizm uygun olarak meydana gelen bütçe açıklarını gidermek üzere cizye vergisinin toplanması 1691 ve iltizamın ömür boyu hale getirilmesi için ıslahat yaptı. Gerçekten de 17. yüzyıl sonlarında Osmanlı maliyesinde mukataların iltizama verilmesinde tahvil usulü yerine malikane yani mukataların kaydayat yaşam boyu şartıyla verilmesi uygulaması başladı. 1695'te başladığı kabul edilmekle birlikte kökleri daha önceye giden bu uygulamaya ile 2. Viyana kuşatması sonrasında uzun yıllar yürütülen savaşların hazinede yol açtığı sorunların giderilmesi, hazinenin soluk almasını sağlanması hedeflenmiştir. Malikanecilerin muaccele yani peşin olarak ödedikleri bedeller acil ihtiyaçların karşılanması için kullanılacak. Ayrıca her yıl mal adı altında ödemeler yapılacaktı. Öte yandan kısa süreli iltizamların vergi yükümlülükleri açısından yol açtığı sakıncaların ortadan kaldırılması ve gelir kaynakları üzerinde burayı üstlenen malikanecilerin uzun vadeli yatırımlar yapması hesaba katılmıştır. Malikaneciler önceleri çoğunlukla askeri sınıf mensupları ise de zamanla ulema ve özellikle mahalli ayan bu sektörde etkili olmaya başladı. Bu ise Taşra İdaresi'nde 18. yüzyılda meydana gelen bazı değişimlere zemin hazırladı. Mali sistem açısından önemli bir değişim de 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nın yol açtığı masrafların baskısıyla mukataların ömür boyu satılmaları yerine yıllık karlarının essam hisse senedi çıkarılarak satılmasıdır. İlk kez 1775'te karı yüksek görünen İstanbul Tütün Gümrüğü'nde denenen sistem belirli geri başlangıçta tahminin altına düşen mukatalarda ödeme güçlüklerinin ortaya çıkması yüzünden beklenen sonucu vermeyecektir. <clears throat> 18. yüzyılda çok hazineli dönem. Klasik dönemde Osmanlı Devleti'nin asıl hazinesi Hazine-i Amire yani maliye dış taşra birun hazinesiydi. Bunun yanında iç enderun hazinesi de yedek hazine görevini görüyordu. 18. yüzyılın ikinci yarısında darphane değişik biçimde Hazine-i Amire'nin yedeği görevini üstlenmiştir. Darüssaade asrının yönetimindeki Haremeyn mukatasının ömür boyu iltizam demek olan malikane sistemi içine alınmasından sonra bunların iltizam işleri 1766'da Darphane tarafından yönetilmeye başlandı. Haremeyn mukataları dışındaki başka bir takım gelirler de darphanece idare edildi. Daha sonra 3. Selim devrinde yapılan reformlar dolayısıyla İradeci Hazinesi, Zahire Hazinesi, Tersane-i Amire Hazinesi gibi hazineler oluşturuldu. 2. Mahmut döneminde Mansure Hazinesi bunlara eklenecek tanzimatla birlikte tekrar tek hazineye, maliye hazinesine dönülecektir. Taşra İdaresi ve Tımar Sisteminde değişme. Klasik dönemde Osmanlı Taşra İdaresi'nde her ikisi birbirinden ayrı olarak padişah beratı ile atanan ve farklı görev alanları olan iki temel görevli vardır. Kadı ve bey. Kadı hükümdarın adli idari otoritesini, bey de icrai askeri otoritesini temsil ederdi. Böylece bir denge sistemi de kurulmuş olmaktaydı.
Bu sistemin kendi içinde kuruluştan 16. yüzyıla kadar bir evrim geçirdiği ve klasik halini aldığı söylenebilir. Yani Osman Bey dönemindeki uluç sistemi ile Fatih devrindeki sancak yönetimi düzeni doğal olarak aynı değildi. Bunu vurguladıktan sonra özellikle 16. yüzyıl sonlarından itibaren yaşanan değişikliklerin eyalet idaresindeki yansımaları üzerinde durulabilir. 16. yüzyıl ortalarından <clears throat> 17. yüzyıl ortalarına kadar Osmanlı ümerasının genel değişim içindeki yerini araştıran Metin Kut, ümera ilişkili sancak sayısında özellikle 16. yüzyıl sonlarından itibaren bir artış olduğunu tespit etmiştir. Ümerayı merkezden gelenler ve taşra yönetiminden gelenler olarak gruplandırdığımızda 17. yüzyıl saray mensuplarının taşra yönetimine daha yüksek düzeyde katıldıkları görülmektedir. Bir başka ifadeyle sancak beyliği ve beylerbeyliği makamına gelenler arasında merkezden gelenlerin oranı artmıştır. Bu gelişmede eyalet sayısının artmasıyla birlikte merkezi idarenin taşrayı doğrudan merkezde yetişmiş, daha güvenilir bulduğu kişilere emanet etmesi düşüncesinin yattığı öne sürülebilir. Kanuni devrinden itibaren önemli beylerbeyliklere kubbe vezirleri, vali atanmaya başlanmış. Daha sonra kubbe vezirleri dahil eyalet vezirleri hariç vezirleri olarak ikiye ayrılmıştır. Selanik tarihine göre 15. yüzyıl ortalarında 13 vezirin 6'sı dahil 7'si hariç veziri yani eyalet valisiydi. 1640'lardan itibaren vezir sayısı artmış, bu defa iki tuğlu paşalara yani beylerbeylerine sancak tevcih edilmeye başlamıştır. 18. yüzyıla gelindiğinde ise artık pek çok sancağı paşalar tasarruf etmektedir. Sayıları artan vezirlere arpalık yoluyla sancaklar tevcih edilmekteydi. Bu tür tevcihlerde söz konusu kişiler bizzat sancağa gitmemekte ya başka bir görevi yerine getirmekte ya da muzuliyet dönemlerinde beklemekteydiler. Onların yerine sancak idaresi ve gelirlerin toplanması için voyvoda veya mütesellimler görevlendiriliyordu. Böylece 16. yüzyılın sonlarında başlayan sancak biriminin <clears throat> yapı ve niteliğindeki değişme süreci sancakların eski işlevini büyük ölçüde kaybetmelerinin beraberinde getirmiştir. Sancak yönetiminde mütesellim veya voyvodaların görevlendirilmesi, bazı sancaklarda muhasırlık yönetiminin uygulanması 18. yüzyılda yerel ayağının güçlenmesini teşvik edip hanedanlar arası rekabeti körüklemiştir. Mütesellimler genelde bir yıl için tayin edilirse de uzun yıllar aynı görevi sürdürenler de olurdu. 18. yüzyılda sancağa gönderilen paşalar artınca mütesellim sayısı da arttı. 18. yüzyılda bazı tımar ve zametler malikane haline getirilmiş, bunların gelirlerini toplamak üzere görevlendirilen muhasıllar da sancağın yönetiminden sorumlu tutulmuştur. Muhasılların da bazen görev yerlerine gitmeyip Aydın ve Sarıhan'da gözlemlendiği üzere yerlerine mütesellim tayin ettikleri görülmüştür. Muhasırlıklar da mütesellimlikler gibi yerli ailelere verilirdi. Başlangıçta görev süresi uzun olan beylerbeyler 17. ve 18. yüzyıllarda bir yıl içinde birkaç kez eyalet değiştirmek zorunda kalmaya başladı.
Sık sık azledilen beylerbeylerinin masraflarını haktan çıkarmaya çalışmaları halkın ezilmesine yol açardı. Muzuliyet dönemlerinde İstanbul'a gelen beylerbeyler muhtaç duruma düşebiliyordu. 18. yüzyılda normal sancaklar yanında hükümet ve yurtluk ocaklık sancak olarak özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile Bağdat ve Şehrizor eyaletlerinde bulunan sancakların yanında Bağdat eyaletinde daha alt düzeyde mir aşiretlikler vardı. <clears throat> Aydın, Mora ve Canik'te muhasıllık uygulaması görülmektedir. Bu dönemde vali, beylerbeyi ve sancak beyleri artık kendilerine tahsis edilen haslara tasarruf etmiyor, onun yerine miri mukatta haline getirilen has gelirlerini iltizama alıyordu. 18. yüzyıl başlarına ait bir tevcihat defteri üzerinde yapılan araştırmada 1717-1730 arasında Osmanlı Devleti'nde 44 eyalet 21'i ocaklık olmak üzere 217 sancak 19 hükümet bulunduğu, tayin sürelerinin bölgeden bölgeye değiştiği, bazı yerlere bir yılda 3-4 kez tayin yapılırken bazı yerlerde 13 yıl içinde bir ya da iki kez tayin yapıldığı gibi sonuçlar ortaya konmuştur. Tımar düzeninde değişim. 17. yüzyılda klasik yapılarda görülen değişikliklerin en önemlilerinden birisi ve belki de birincisi tımar sistemindeki değişmedir. Geleneksel anlayışa göre tımar sistemi ihmal edilmeye, tımarlar hak sahiplerine değil ekabir adamlarına ve verilmeye başlanmış ve miri topraklar şu veya bu yolla belirli kişilere verilmiştir. Osmanlı ıslahat eserlerinde bu durum şiddetle eleştirilmiş, savaşta fiilen bulunan kişilerin hakkı olan tımarların büyük devlet adamlarının denetimine girmesi, onların da bu delikleri keyfi olarak kendi adamlarına tahsis etmesi düzenin bozulmasının bir sebebi olarak yorumlanmıştır. Bununla birlikte tımar sistemindeki değişimin bir bozulmanın değil, yeni şartların bir zorlaması sonucu ortaya çıktığı açıktır. Ateşli silahların yaygınlaşması ve piyadenin öneminin artışına paralel olarak devletin ücretli asker sayısını arttırması ve dirlik olarak tahsis edilen gelirlerin nakdi vergilere dönüştürme çabaları sonucunda tımar sistemi zayıflamaya başlamıştır. Bununla birlikte sistem varlığını ve taşra yönetimindeki yerini devam ettirecektir. Devlet yeni duruma göre çareler üretmek için bazı önlemler aldı. Gelenekçi ıslahatın en tipik örneği sayılan 4. Murat dönemi ıslahatlarına baktığımızda 1632'deki tımar sisteminde yapılan düzenlemenin hiç de katı gelenekçi bir özellik sergilemediğini görürüz. İdeal kanunun şartlarını dikkate almaksızın mevcut durumu kabul eden bir reformun amacı taşradaki karışıklığı düzeltmek ve Bağdat'ı geri almaktı. Bütün tımar ve zahmetlerin yoklaması yapılmış, beratlar yenilenmiştir. Bu reform Osmanlı Devleti'nin kurumsal güç ve esnekliğinin 17. yüzyılda daha devam ettiğinin bir göstergesi olarak yorumlanabilir. Yine tımar sistemi ile ilgili olarak bürokraside de yeni tedbirler geliştirildi. Sistemin önem kaybetmesine paralel olarak klasik tarihler istisnalar dışında terk edildiğinden eski kayıtlardaki aksaklıkların giderilmesi için yeni defterler ve kayıt usulleri ihdas edildi. Gerçekten de 17. yüzyılda miri toprakların büyük kısmı giderek miri mukatalar haline getirilirken sadece yeni fethedilen yerlerde klasik anlamda vergi ve vergi nüfusu sayımı olan tarihler yapıldı. 17. yüzyılda Önemi devlet maliyesi açısından daha da artan avarız ve cizye vergileri için ayrı sayımlar, tarihler yapıldı. İlk örnekleri yüzyıl başlarına ait olan ayrıntılı mufassal avarız defterleri özellikle 17. yüzyıl ortalarında yoğun olarak karşımıza çıkar. Avarız vergisi ve sayımı ile ilgili bulgular taşra yönetiminde kadılığın yani kaza idaresinin etkisinin arttığını göstermektedir. Ulaşım ve yollar açısından zorlu bazı yörelerde bunun bütün imparatorluk düzeyindeki yansımaları daha fazla araştırmaya muhtaç olsa da muhtemelen avarız türü vergilerin daha sağlıklı bir şekilde toplanması için kaza sayısının arttığı anlaşılmaktadır. Öte yandan maliyede malikane uygulamasına giden süreçte bazı eyalet defterdarlıkları kaldırılarak bunların yerine voyvodalık, muhasıllık gibi mali yönetim birimleri ihdas edilmiştir. Mesela Tokat Voyvodalığı, Diyarbakır Voyvodalığı, Malatya Voyvodalığı, Halep Muhasıllığı gibi bu birimlerin de idarecileri yetki alanlarında salt mali konularda değil idari yöntemde yönetici konumundaydı. Kadılık ve kaza sistemi. Klasik dönem Osmanlı Taşra İdaresi'nin iki temel birimlerinden biri olan kaza idaresi 17. ve 18. yüzyıllarda itibariyle çok büyük bir değişim ve dönüşüme uğramış gözükmese de gerek genelde ilmiye sınıfı içinde gerekse askeri ve mali sistemdeki değişimlerin kaza idaresi bakımından doğurduğu sonuçlar itibariyle kadılık düzeyinde ve kaza idaresinde de değişimler yaşanmıştır. Avarız vergisinin olağanlaşması, nakit avarızının toplanması, avarız sayımlarının yapılması süreçlerinde taşrada kadıların ön plana çıktığı gözlenmektedir. Bir başka gelişme de kaza sayısının artmasıdır. Bu hem mazul kadı sayısının artmasından, kadıların ortalama görev sürelerinin azalmasından hem de vergi alanlarının denetimi bakımından daha küçük ünitelerin daha elverişli olmasından kaynaklanmış olmalıdır. 17. yüzyıl avarız defterleri üzerinde yapılan çalışmalar Şarkikarahisar, Amasya, Canik gibi yörelerde 16. yüzyıla oranla kaza sayısında büyük artış yaşandığını göstermektedir. Mesela 15. yüzyılda ve 16. yüzyıl başlarında tek kadılık olan Caniki Bayram, Ordu'nun merkezi ve doğu kısımları, Giresun'un batı ve güney kesimleri ile Tokat ve Sivas'ın kuzeyindeki bazı kesimleri yöresinde 16. yüzyıl ortalarında 3, 17. yüzyıl ortalarında ise 12 kaza vardı. Buranın batı komşusu olan 16. yüzyılın satılmış kazası ise 17. yüzyılda 6 kazaya bölünecektir. Ancak şunu belirtmek gerekir ki bu tür bölünmeler bütün kazalar için söz konusu değildir. Görev yerine gitmeyen kadıların yerlerine naip göndermesi de bu dönemin bir başka özelliği olarak anılmalıdır. Tıpkı sancak yönetiminde olduğu gibi kaza yönetiminde de vekalet yoluna gidilmesi çeşitli sorunlara yol açmaktadır. Klasik sistemin hem teorik hem de pratik temeli olan adalet ilkesi bu uygulamalardan olumsuz etkilenmektedir. Ayanlık. 17. yüzyılda özellikle taşradaki dönüşümün temel boyutlarından birisi Osmanlı toplumunun öteden beri önemli unsurlarından biri olan ayan ve eşrafın idare düzeninde ve toplumda kazandığı yeni rol veya etkinliktir. İçinde yönetici sınıfın <clears throat> önde gelenlerini de barındıran bir yörenin ayan ve eşrafı Daha önceden de bulundukları yerin meseleleri üzerinde söz ve etki sahibiydi. Mesela vergi sayımları tahrir sırasında ihtilaflı konularda ayanı vilayete danışılması usuldendi. Yine kadı mahkemelerinde şuhudül hal denilen kurullarda oranın önde gelenlerinden bir veya birkaç kişi muhakkak yer alırdı. Yapılan araştırmalar unvan sahibi ve dolayısıyla ayan ve eşraf mensubu olduğu anlaşılan kişilerin bir şehir veya kasabadaki vakıfların mallarının gözetimi, yetim çocukların mallarının idaresi ve benzeri pek çok konuda etkili olduğunu ortaya koymuştur. 17. yüzyılda meydana gelen değişmeler ve bunların taşradaki sonuçları ayan ve eşrafın bu etkisini arttırmıştır. Bu bağlamda sosyal, idari ve mali düzende değişim, miri mukatalaşma, intizam sisteminin yaygınlaşması, askeri sistemde değişim, yüzyıl sonundaki uzun ve yıpratıcı savaşlar sonucu alınan mali tedbirler yerel ayan ve eşrafın güçlenmesine yol açmıştır. Köylünün tefecilik yoluyla borçlandırılması sonucu toprağın kullanım hakkının gasp edilmesi ayanların çiftliklere sahip olmasını beraberinde getirdi. Mevat arazinin şenlendirme yoluyla tarıma açılması da bu süreçte rol oynadı. Bununla birlikte 17. yüzyılda büyük ölçekli işletmelerin ortaya çıkması da söz konusu değildir. Ayan servetini çiftliklerden ziyade devlet adına vergi toplamak, tefecilik ve bir dereceye kadar ticaretten sağladı. 17. yüzyılda Balkanlarda emek bol olduğundan çiftlikleşme olgusu daha barizken belirgin bir nüfus azalması yaşandığına dair kuvvetli kanıtlar bulunan Anadolu'da kır kesiminde emek kıt olduğundan hayvancılığa yönelim daha ağır basmıştır. Özetle belirtmek gerekirse şu hususlar ayanın 18. yüzyılda giderek güçlenmesinde etkili olmuştur. Malikane sistemiyle ekonomik güçlerin artması, özellikle beylerbeylilerin kısmen sancakbeylerinin bir kısmının görev ve yetkilerine gitmeyip yerlerine mütesarrif ataması, bu göreve gelenlerin mali güç sahibi haline gelmesi, devletin vergi ve asker toplama, mahalli eşkıyayı bastırmada ayana duyduğu ihtiyaç. Neticede 2. Viyana sonrası gelişmeler ayanı güçlendirdi ve 1726'dan itibaren taşra idareciliklerini getirdiler. Ayan aileleri belli bölgelerde yöneticilik yaptılar. 1680'lerden itibaren bir yörenin ayanı kendi içlerinden birini devletle ilişkiler için resmi ayanı seçmeye başladılar. Bu seçimlerin nasıl olduğu, seçimlerde kimlerin etkili olduğu tartışmalıdır. 1765'te Muhsinzade Mehmet Paşa ayanlık sistemini düzenleme girişiminde bulundu ve valilerin ayanlık buyuruldusu vermelerini yasakladı. Bu kişinin ayanlığı ancak merkezin onayıyla kesinleşecekti. 1786'da ayanlık kaldırıldı ama 1787'de Ruslarla başlayan savaş 1790'da ayanlığın yeniden ihdasına yol açtı. Bu dönemde çeşitli bölgelerde etkin olan belli başlı ayan aileler şunlardı. Ankara'da Müderriszadeler, Canik Samsun ve çevresinde Canikli Ali Paşa ve evladı, Manisa'da Karaosmanoğulları, Balıkesir'de Kanlızadeler, Bilecik'te Kalyoncuoğulları, Rize'de Tuzcuoğulları, Yozgat'ta Çapanoğulları, İzmir'de Katipoğulları, Yılanoğulları, Çukurova'da Menemencioğulları, Kozanoğulları, Kuzey Irak'ta Babanzadeler, Rusçuk'ta Tirsenikoğlu, Alemdar Mustafa Paşa, Vidin'de Pazvantoğlu, Yanya'da Tepedelen Ali Paşa ve oğulları.
Bu hanedanların bulundukları bölgelerde etkili olması vergi ve asker toplama da devletin bazı ihtiyaçlarını karşılasa da merkezi yönetimi zaman zaman ciddi problemlerle karşılaşmıştır. Canik'te Ali Paşa ve oğullarının zaman zaman isyankar tutumları, Tepedelen Ali Paşa isyanı sadece iki örnek olarak zikredilebilir. 17. yüzyılda taşradaki otoritesini korumak için valileri birbirine karşı kullanan, isyan eden önderleri belirli görevlere atayarak havuç ve sopa politikası güden merkezi hükümet 18. yüzyılda ise zaman zaman ayan hanedanlarını birbirine karşı kullanarak taşradaki hakimiyetini hissetmiştir. Bu amaçla yukarıda işaret edildiği üzere valilerin görev süreleri kısaltılmış, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da ocaklık olarak tevcih edilen sancaklarda ve hatta hükümet ocaklıklarda çeşitli gerekçelerle sık sık değişikliğe gidilmiştir. Devlet bir yöredeki hanedanları birbirine karşı kullandığı gibi komşu yörelerde, mesela Canik ve çevresindeki Hacı Ali Paşa ile Yozgat'ta Çapanoğulları gibi yöneticilik yapan ayanlar arasındaki iktidar ve nüfus rekabetini kendi lehine çevirmeye çalışmıştır. 3. Selim'in Nizam-ı Cedid reformu sırasında ayanlardan destekleyenler olduğu gibi karşı çıkanlar da vardı. Mesela Rumeli ayanları karşı olduğundan Nizam-ı Cedid ıslahatı Rumeli'de uygulanmamıştır. 3. Selim tahttan indirilince Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a gelir ama ancak 2. Mahmut'u tahtça çıkarabilir. Alemdar'ın kudretinin de etkisiyle hükümdar ile ayanın karşılıklı sorumluluklarını belirleyen ve bu yönüyle hükümdarın otoritesini sınırladığı ileri sürülen Sened-i İttifak 1808'de hazırlandı ama çeşitli gerekçelerle ayanın büyük kısmının İstanbul'a gelmeyişi ve 2. Mahmut'un isteksizliği neticesinde Alemdar'ın öldürülmesini mütakip bu senet geçersiz kaldı. Bundan sonra 2. Mahmut ayanları çeşitli politikalarla tasfiyeye ve etkisizleştirmeye çalışacaktır.